Evet Tolga'cığım devam et.
Teşekkür ederim.
Gel devam et gel abla.
Devam et abi sen, ben sana dahil olacağım.
Senin üstünden devam edeyim Tolga'cığım. Uzun süredir göremiyoruz sizi yan yana. Kaçmayın diyoruz. Tolga'cığım söyledi.
Öyle mi?
Nasılsınız?
Karşılaşmadık. Aslında biz hep beraberiz de sizle karşılaşamadık.
Evet bayağı bir karşılaştık. Evet efendim. Bu aşkın ilk görüntülerini çeken birisi olarak soruyorum.
Öyle mi?
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Nasıl gidiyor?
İyi, çok güzel, yolunda her şey. Öyle. Şimdi ben de dinleniyorum. Bir süredir daha sık görüşebiliyoruz tabii ki. Şu an işte senaryolar okuyorum. Yeni sezona hazırlanıyoruz vesaire. Öyle geçiyor günler yani. Biraz da dinlenmece var.
Yıl sonuna doğru böyle bir fırsat oldu. Bunu değerlendiriyoruz ama yıl sonundan sonra
Evet, yakın zamanda herhalde döneceğim ben de öyle görünüyor. Dediğim gibi şu anda da işte biraz daha son zamanları dinlenerek geçiyor. İşte daha sık görüşebiliyoruz elhamdülillah.
öncelikle projelere bakarken artık nelere daha çok dikkat ediyoruz? Çünkü devam eden diziler var, projeler var. Girip başlayıp ayrılan, veda eden diziler var. Bu açıdan baktığımızda artık daha böyle detaycı mıyız?
Ya ben zaten her zaman bu mesleğe başladığımdan beri hep kendi içime sinen şeyleri seyirciye anlatma tarafındayım. Yani işin stratejik boyutundan ziyade daha çok benim içime siniyor. Ben içinde eğlenebiliyor muyum? Seviyor muyum? Okuduğum şey beni heyecanlandırıyor mu? Daha çok o kısmına bakıyorum. O yüzden çok zor olmuyor benim için. Öyle çok heyecanlandıran şeylerde karşılaşmak, yani her önüme gelen de heyecanlandırmıyor beni. O yüzden zaten karşıma çıktığında ne istediğimi bilmiş oluyorum. Ne istediğimi biliyor oluyorum.
Peki televizyon, dijital veya sinema şu an mesela gelen teklifler arasında sıcak baktığınız alan ne taraf?
Ya öyle bir şey yok. Ayrım yapmıyorum o konuyla alakalı. Önemli olan senaryo, hikaye. Nereye anlatacağı, nasıl anlatacağı zaten okuduğum zaman dediğim gibi içime sindiğimde zaten platform çok önemli olmuyor. Tabii ki çalışma şartları ve süresi açısından farklılık gösterebiliyor. Eğer programında bir sıkışıklık yoksa uzun vadeli televizyona da anlatmayı seviyorum ben. Bir sorun olmuyor.
Siz neler söylersiniz efendim?
Yani hep destekçisiyim.
Beraberlik hakkında.
Beraberlik hakkında iyi gidiyor. Evet, daha fazla vakit geçirme fırsatı bulduk. Hatta şu anda da yurt dışından geldik. O şekilde katılıyoruz. Ama projelerinden her zaman keyif aldığım için destekçisiyim dediğim gibi.
Kaç gün yurt dışında beraberlik nasıl geçti?
Bir 3-4 günlüğüne yurt dışındaydık değil mi?
Evet, bir fırsat bulduk.
3-4 günlüğüne aynen.
3 gün bir hava değişikliği yaptık, geldik.
Küçük bir kaçamak yaptık. Geldik.
Yeni yıl yaklaşıyor. Yeni yıldan beklentileriniz, mesajlarınız nedir acaba? Önce bu taraftan alalım.
Sağ olun, buyurun.
<laughs>
<laughs>
Heh.
Tabii ki yani sağlıklı bir yıl olsun. Umarım her şey biraz daha iyiye gitsin herkes için. Öyle yani hani her yıl aynı şeyi diliyoruz.
Sivas'ın bağrından
Umarım bu yılda her yıldan daha da iyi bir yıl olsun.
Değil mi? Birkan eklemek istediğin var mı?
Çok güzel. Bence de çok güzel söyledi. Umarım herkes için, herkesin beklentisini karşılayan, çok son derece herkesi mutlu edecek bir yıl olur.
Peki biz de sizin için daha güzel haberler bekliyoruz diyelim, dileyelim öyle.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Kolay gelsin.
İyi yıllar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Birkan Bey gitmeden ben bir mesaj alacağım, yılbaşı mesajı.
Hello.
Hoş geldiniz. Nasılsınız Birkan Bey? Fotoğraf alabilir miyim? Sağ olun.
Efendim şöyle alayım sizi.
Birkan Bey. Eda Hanım.
Efendim beraber alalım.
Efendim.
Biz sizi ayırmayalım.